Merhaba arkadaşlar. Video çekmeye çalışıyorum. İki saattir yolun ortasında şey yapıyorum böyle. Ee, söyleyin adını, ayarlar falan çıkıyor. Ondan sonra ayarlarda da böyle saçma sapan bir sürü şey yazıyor. Ne olduğunu da anlamadım. Neyse. Bugün ilkokul arkadaşımla buluşmaya geldim. Ee, burası böyle şey, Kadıköy'de Fenerbahçe ve Galatasaray Kulübü'nün olduğu bir park. Çocukken ailem beni buraya getirirdi. Hani çok sevdiğim bir yerde. Ondan sonra e, burada böyle işte dolaşırdık falan. Hatta daha küçükken buradan denize giriyorduk. Şimdi gerçi bu deniz modası yeniden başlamış. Yani artık insanlar Caddebostan plajından ve buradan denize giriyormuş. Ben de bakacağım buradan yine denize girenler var mı? Ee, biz tatilimizi yaptık geldik. Yani küçük kısa bir tatil yaptık. Ama hani buradan da her zaman İstanbul'dan denize girmeyi istemişimdir. Ee, bugün nelerden bahsedeceğim? Aslında dün size çok güzel bir video çekmiştim. Güney Fransa tatilimi yirmi sene önceki anlatmıştım. Ama Özhan dedi ki ay ay her şeyi anlatmışsın. Olmaz, özelimiz kalmamış. Çabuk bunu sil falan filan diye. Şimdi bunu söyledim diye de kızacak. Ama şöyle bir şey var yani bu insanlar tutturuyorlar. Şu çiçekler çok güzel değil mi ya arkamda? Ay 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 harika. Tutturuyorlar işte yok bizden bahsetme. Yok ondan bahset. E ne bahseteyim yani hani bu videonun sen özgün olmasını istiyorsan tabii ki kendinden bahsedeceksin. Başkasından bahsetsen bu sefer diyecek ki o başkası vay benden bahsetme bak. Arkam çok güzel. Ay harika. Bu sefer diyecek ki başkası vay benden bahsetme. E, eşinden dostundan bahsetme. Başkasından bahsetme. Onu çekme, bunu çekme. E biz nasıl orijinal olacağız? Sinir oluyorum yani böyle. Ay sen ne tatlı bir şeysin ya. Sen ne tatlısın ya. Yerim ben seni. Ya acaba kameram çekti mi? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Aslında bugün şundan bahsetmek istiyorum. Bir dakika ezilmeden şimdi video çekeceğim diye şuradan bir geçivereyim. Şundan bahsetmek istiyorum. Bizim dönem insanlar, ay elim de acıdı. Dur elimi de değiştireyim. Ama yani olmuyor bu şekilde. Neyse. Şunu demek istiyorum. Bizim dönemde insanlar, bana mı bu korna çalıyor?
Bana çalmıyor herhalde. Ee, mesela arkadaşlarla falan konuşuyoruz. İnsanlarda böyle bir bencillik başladı. Yani herkes böyle kendisine bir şey yaptırmak istiyor. Ee, ama kendisi birine en ufak bir yardım bile yapmak istemiyor. Yani müthiş bir bencilleşme başladı. Bunun sebebini bilmiyorum. Yani herkesin sorunu var. Ee, sen onu dinleyeceksin efendim. Sen onu dinleyeceksin ama o seni hiç dinlemeyecek. Veya işte sen ona bir yardımda, bir katkıda bulunacaksın. Ondan sonra efendim o şey yapmayacak. Hiç böyle kendi işine gücüne bakacak. Bunlar böyle çok bencil hareketler. Yani e, bu güzel bir şey değil. Hani sen birinden bir şey bekliyorsan birine de bir şey yapacaksın kardeşim. Bu iş böyle olmaz yani. Ah. Ay hem yürümek hem konuşmak hem video çekmek ne kadar zor bir şey. Ne haber? Gel. Ay. Ya ben böyle akşama kadar bütün kedileri çekerim ve bu video bitmez. Ama ya şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Ya yerim ben size. Şu oturmaya, şu rahata bak. Çok tatlılar. Neyse efendim. Ay çok güzel bu park, yine eskisi kadar güzel. Hatta belki daha bile güzel. Ee, bencilliği anlatacağım. Yani hani benciller acayip derecede. Ee, sonra mesela konuşuyoruz yine arkadaşlarla. Bizim jenerasyonun anneleri ve babaları inanılmaz problemli. Yani hepimiz büyürken tabii bazı şeyleri paylaşmıyorduk, söylemiyorduk. Niye? Ayıp olur bilmem ne. İşte küçük düşmeyelim, karşımızdaki insanlar küçük düşmesin. E, ama yani herkesin ailesi acayip problemliymiş ya. Ne kadar kötü bir şey bu. E, çok üzücü ve biz bunları hem kendimiz büyümeye, gelişmeye çalışmışız hem de insanlar rezil olmasın diye saklamışız. Ya ne kadar travmatik. Yani birileri bize destek olacak yerde etrafındaki insanlar köstek oluyor ve ailelerin son derece problemli tipler. Ya bu çok kötü bir şey. Gerçekten üzücü. Ya size arada böyle parkı göstermek istiyorum.
Park çok çok güzel. Şimdi ben denizin ucuna yürüyeceğim. Şuranın çiçeklerine bakar mısınız? Şu pembe ağacın adı neydi? Ee, zakkumdu galiba bunlar. Değil mi? Zakkum olması lazım. Vallahi muhteşem bu park. Belki her hafta gelsem, eskiden çünkü neredeyse her hafta gelirdik hafta sonları. Annem ve babamla. Her hafta gelse insan belki sıkılır ama böyle arada geldiği zaman da çok güzel. Gerçekten güzel. Şurada çok tombalak bir kedi görüyorum. Tombalak kedilere acayip takıntılıyımdır bak. Şunu göster. Pis, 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 pis. Ya sen ne kadar güzelsin. Yerim ben seni. Kulağı mı kesik bunun ya? Bak kulağının arasında aralık var. Eski kulağı kesiklerden bu kedi kalmış. Tam kabul ediyorum. Kötü espri. Ne yapalım? seksen kuşağıyız yani. Boomer olmadığıma dua edeceksiniz. Şurada bir ağacın altına konuşlansam mı acaba? Ne diyor burada? Ay, bir taş var. Bakayım bir şey yazıyor mu burada? Burası bir de Çelik Gülersoy Parkı. Taşta bir şey yazıyorsa bile ben okuyamıyorum. Böyle. Ay bu böyle etraf kedi dolu burada ya. Ne kadar güzel. Bak bu buraya doğru geliyor. Ay sen bana mı geldin? Seni yerim ben. Tatlım benim, tatlım benim. Sen bana geldin. Mama mı istiyorsun acaba? Canım benim ya. Neyse dur ben şimdi şuraya oturayım da. Ay çok tatlısın, bayıldım. Bayıldım sana. Dur ama ben buraya oturayım da üstüne oturmayayım seni. Dur şöyle oturayım. Nasıl oturayım? Ay sen üstüme çıkacaksın gibi gözüküyor. Onu diyeceğim arkadaşlar. Yani bizim dönem hem kendi büyümesiyle, yetişmesiyle uğraşmış, hem de böyle patolojik olaylarla. Bir herkesin büyük annesi üçer evlilik <laughs> falan yapmış. Yani şimdi biz artık orta yaşlı oluyoruz. Bir de bizim büyük annelerimizi düşünün. Birçoğumuzun büyük annesi tabii ki hayatta yok. Yani biz orta yaşlı olduğumuza göre büyük annemizin yüz yaşında olması lazım ortalama. Dolayısıyla onlar hayatta yoklar. Ama hakikaten böyle konuşuyoruz. Arka, efendim evet. Arkadaşlarımla konuşuyoruz. Herkesin büyük annesi iki veya üç evlilik yapmış. Benim canım babaannem E, sadece bir evlilik yapmış ve e, kendi başına kalmış. Babaanneciğimin eşi böyle Balıkesir'in iyi ve böyle zengin ailelerinden birinin çocuğuymuş ama e, adam beş sene boyunca böyle sürekli alkol almış, içki içmiş falan. Babaannem de zannediyorum e, bu adamcağızdan boşanmış. Boşanınca babama ve babaanneme düşman olmuş ve babama böyle hiç bakmamış bu adam. Ee, ve babaannem işte yalnız çocuğunu büyütmek zorunda kalmış. O yüzden babaannem saraylı bir insan olmasına rağmen işte babası böyle eski askeri doktor, hatta Gülhane Tıp Akademisi'nin bu Taşkışla'daki başhekimi olduğunu söylüyordu benim aile büyüklerim. Efendim, evet. Ee, benim babaanneciğim böyle işte girmiş bir sürü işlerde baya baya babama bakmak için çalışmış ve babamı böyle Işık Lisesi'nde okutmuş ve hiç evlenmemiş. Müthiş fedakar, e, çocuğunu büyüten, işte üvey baba getirmek istemeyen müthiş bir kadın. Çok da güzel, e, böyle kızıl saçlı, mavi gözlü, beyaz tenli falan. Keşke ben de hani biraz mavi gözlü falan olsaydım. Bu arada takma kirpiklerimi ben taktım. Güzel olmuş mu bilmiyorum. İpek kirpik yaptırmak istemiyorum çünkü yoluyor kirpiklerimizi. O yüzden hani kendim bugün taktım, böyle şey oldu. Bu saçla oynama da çünkü güzel durmuyor. Kendim ayarlıyorum. Neyse işte e, babamın babası böyle hiç şey yapmayınca, e, bakmayınca etmeyince tabii babaannem ve babam birlikte kalmışlar. İşte sonra babam e, işletme fakültesine girmiş. E, ondan sonra oradan bankacılığa başlamış. İşte şubede çalışmaya başlamış. İşte sonra banka müdürü olmuş falan filan. E, ondan sonra tabii babamın hayatı böyle değişiyor. Annemle evlendikten sonra. E, ve ben oluyorum. Bir çocuk büyütmek, işte bir hanımla evlenmek, bir de hani hayatınızdaki kadın sizin hayatınız denir ya, o çok önemli bir şey. Ben buna çok inanıyorum. Ee, Yani babam çok böyle kişilikli, potansiyelli bir insanken aslında bana göre olması gereken yere gelememiş. Yani hem babasının bu şeyliği, sorumsuzluğu yüzünden hem de işte hayatın zorluklarını tek başına üstlenmiş bir insan olduğu için kendi başına çalışır. İşte annem çalışmazdı, ev hanımıydı falan. Yani babam müthiş resim yapardı mesela. İşte o resim şeyini ortaya çıkartamamış, yeteneğini falan ki hani hiç eğitim almamışken babam yani şurada gördüğünüz her şeyi size birebir şeye aktarırdı, tuvale aktarırdı. O kadar müthiş yetenekli bir adamdı. E ben yetenek açısından ona çok benzedim diyemem.
Ama mesela benim de farklı yeteneklerim vardır. İşte benim de ne bileyim konuşma yeteneğim var. İşte düzgün haber okuyabiliyordum falan. Sesim çok güzeldir. Yani şarkıcı düzeyindeki sesimi çalıştırmamama rağmen babamın resim yeteneği gibi benim de farklı yeteneklerim var. Ee, zeka olarak da mesela babam çok dikkatliydi. Bende de aynı şeyler var. Oğlumda da var. Hani babamdan tabii ki pek çok şey almışım açıkçası. Ve bundan çok mutluyum. Yani iyi ki babamdan almışım. Ee, sonrasında işte geçen gün bir arkadaşımla okuldan konuştuk. O da böyle işte hayatındaki şeyleri anlatıyor. İşte diyor ki babaannem diyor birisiyle evlenmiş diyor. Ee, ve diyor o evlendiği kişinin diyor eşi diyor e, babaannemin çocuğuna e, tacizde bulunmuş diyor. Yani hani kendi e, kanından olan birine adam e, evlendiği kadının çocuğuna tacizde bulunuyor. Ne yapıyor? İşte üç yaşında beş yaşındaki çocuğu sıkıştırıyor, öpüyor bilmem ne böyle şeyler korkunç. Dedim ki yani bunu aslında hani söylesem bir türlü, söylemesem bir türlü. Çünkü gerçekten korkunç bir şey. Yani düşünsene sen şimdi bunu çocuk yaşında diyelim ki öğrendin. Söylediğin zaman bu sefer aileni rezil etmiş oluyorsun ama söylemediğin zaman da bazı şeyler içinde patlıyor. O yüzden değil midir zaten bu ahlaksız insanlar, kötü adamlar, kötü insanlar çocuklara küçükken saldırırlar? Niye? Çünkü nasıl olsa korkar, söyleyemez, utanır, çekinir diye. Şimdi öyle değil yani. Hani bizler şimdiki aklımızda herkesin her şeyini söyleyebilecek güçteyiz. Çünkü niye ben üzüleyim ki? Niye ben sıkıntı çekeyim ki? Niye ben senin yaptığın hataları kapatmak zorunda kalayım ki? Hem kendi gelişimimle ilgilenip hem de senin e, arkanı toparlamak zorunda, düzeltmek zorunda değilim ki. Yani bunlar çok önemli şeyler. Ama mesela birçok insana da bakıyoruz. Onların anneleri, babaları, işte büyük anneleri, şunlar bunlar e, çok düzgün. Onları gerçekten e, sevmişler. İşte iyi eğitim yapmaları için uğraşmışlar, fedakarlık yapmışlar. Bunlar da geliyorlar, sizin acınızı anlamıyorlar. Aa, ama anneye babaya öyle yapılmaz. İşte büyüklere böyle söylenmez falan. Ya sen benim ne yaşadığımı biliyor musun acaba? Yani sen gelip de benim e, söylediğim şey üzerinden beni nasıl eleştiriyorsun? Sen gel benim yerime geç bakayım, bu yaptıklarının acaba yüzde kaçını yapabileceksin? O yüzden hani kimse kimseyi bilmeden böyle suçlamasın ve eleştirmesin. Genelde olması gereken tabii ki ailelerimizin bize destek olması ve iyi insanlar olması ama olmuyor işte. Yani hayat birçok şeyle örgülü ve hani bazı insanlar şanslı doğuyorlar, bazı insanlar da şanslı doğmuyorlar. Yani biz de öyle çok şanslı olanlardan değiliz açıkçası. Ee, Bir de tabii ben hani bunu şey olarak düşünüyorum. Hani bir insan kuvvetli olmak istiyorsa birilerinin hatasını örtmek zorunda değil. Bunu lütfen siz de böyle yapın. Yani kalkıp da ailenizden birini, işte hata yapmış birini, size kötü davranmış birini aklamayın. <coughs> Sanıyorum polen kaçtı boğazıma. Yani aklamayın. Her koyun kendi bacağından asılır. Herkes kendi yaptıklarından sorumludur. Siz kimsenin aklayıcısı olarak bu hayata gelmediniz. Böyle dedikten sonra, bu mesajımı, toplumsal mesajımı verdikten sonra parkı dolaşmaya devam edeyim. Belki buradan da bu alerjen şey e, ileride beni rahatsız etmez. Bakalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Aslında bir taraftan böyle e, montajlı video yaptırayım diyorum. Sonra diyorum ki montajlı yaptırmayayım. Bu doğallık çok güzel. Ya ben hayatım boyunca zaten hep doğal olmanın çok güzel bir şey olduğunu savunmadım mı? Yani e, doğal ve o anda bir şeyin gelişmesi çok güzel. İşte canlı yayın gibi yani. Bence çok güzel. O yüzden hani montaj yaptırmayı düşünmüyorum. Hatalar olabilir, kusurlar olabilir, boşluklar olabilir. Ama olsun. Böylesi çok daha güzel. Şimdi biraz daha böyle deniz kısmına doğru gidiyorum. Şöyle kendimi de göstereyim. Şimdi burada insanlar bir de YouTube videosu çekerken böyle hani zannediyorlar ki kamerayla onları çekiyorsun. Ya hayır, niye çekeyim yani? Bak bu nereye gidiyor? Sen bu hızla nereye gidiyorsun? Kargalara mı gidiyorsun? He. Dur bir ben seni bir çekeyim. Tam av üzerinde yakaladım seni ama. Bakar mısınız şu gidişe bakın. Bak bak. Nasıl sessiz, neyse dikkatini dağıtmayayım da. Sen ne kadar atletik de olsan o kargaları yakalayamazsın. Bak kargalar da gördü şu anda onu. Bu burada durdu. Diyor ki kargalara ben size gelmiyorum mesajı veriyor. Bir de içinden diyor ki bu kadın niye benim başımda car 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 konuşuyor. Dur kıpırdamıyorum hiç. Bak kargalar da kıpırdamıyor. Zannedersin ben National Geographic belgeselcisiyim. Evet hadi koşacaksan koş, bak kargalar duruyor. Bak şu anda ikisi de duruyorlar. Karganın biri öne doğru çıktı. Ee, böyle hani kaçmaya hazır gibi. Öbürü arkada alert bekliyor. Bu da alert bekliyor. Bakalım hareket edecek mi? Sanki bak bu fırladı fırlayacak. Bak karganın biri gidiyor. Gidiyor oğlum. Koşacaksan koş hadi.
Etrafına baktı kara kedi. E hadi ama ya. Dur bakayım ben biraz geri gideyim. Böyle yan gözle bana bakıyor. Şöyle bak, aynı hat üzerinden alayım bunları. Ya koşsan ne kadar güzel olacak ha benim için. Hala bekliyorsun ya. Ne kadar bekleyeceksin tahmini? on beş dakika falan mı? Yani şu avın sonunu size gösteremeyeceğim için üzgünüm. Bunun keyfini bekleyemeyeceğim daha fazla. Ay burası çok güzel bir yer. Ay ne kadar güzel çiçekler var. Palmiyeler. Şu mor güzel çiçekler. Nasıl güzel bir park. Şu ışık çok güzel. Bir de biliyorsunuz akşamüstü saatleri çok güzel oluyor doğa. En sevdiğim saatler. Aslında montaj yapsaydım buralara müzik koyardım. Ne kadar da tatlı olurdu. Bakın burada arkamda piknik yapmaya gelmişler. Kareli örtüleriyle gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle. Bir de ne vardı biliyor musunuz? Bizim zamanımızda haberdeyken böyle görüntü üstüne konuşma vardı. Mesela işte bir olay olur. Ondan sonra o olay sırasında siz stüdyoda o olayı anlatırdınız. Görüntüler gelir. Aynı anda seyircilerle siz de görürsünüz. Ve tabii konuyu biliyorsunuz neyle ilgili olduğunu. Ve işte o şekilde seyirciye o konuyu görüntü üstüne konuşarak anlatırdınız. Mesela haber metni yazılmadan hemen acele acele böyle şeyler olurdu. Oradan da tabii konuşmak ilk önce çok zordur haber diliyle. Ve anlattığınız şeyler sonuçta bilgi vermeniz gereken şeyler. İşte bir yerde patlama oldu, yangın oldu vesaire. Şimdi kalkıp da benim burada parkı anlattığım çiçek böcek gibi konuşamazsınız. O yüzden şeydir, e, önemli bir şeydir. Ben mesela tek seferde öğrenirdim. Yani hani bir sefer böyle çuvallardım belki. Çuvalladıktan sonra ikinci de öğrenirdim. Yani o konularda yetenekliydim. Yine her zamanki gibi mütevazı olamayacağım. Tırnak işaretimi tek parmağımla yapmak zorundayım. Muhteşem bir deniz manzarası var. Şöyle yumuşak bir pan yapayım.
Bakar mısınız? Bence buradan denize girilir. Temiz gözüküyor deniz. Yani e, ne, neresi gözüküyor? Bakın. Şurası e, şey Adnan Menderes'in yargılandığı Yassıada tam karşımızda oluyor. E, onun yanı da zannediyorum Hayırsızada, böyle bir fare şeklinde. Burası Kınalıada. Ondan sonra e, Kınalı, Burgaz, Heybeli, Büyükada diye gidiyor. Yani şu doğrultuda da Büyükada olması lazım. Bu Yassıada biliyorsunuz artık Demokrasi Müzesi haline gelmiş ve orada böyle maketlerle bin dokuz yüz altmış ihtilali sonrası işte, e, yargılanan ve işte asılan başbakanın maketleri ve o günkü ortamı anlatan yazılar ve görsellerle desteklenmiş bir halde Yassıada şu anda ziyarete açıkmış. Vapurla bir saatte gidiliyormuş oraya. Ee, olabilir, neden olmasın? Mesela okullarda götürebilirler böyle bir şey için. Hani sonuçta bir saat çok uzun bir süre değil. Ama günde bir vapur kalkıyormuş oraya. Gitmek isterseniz aklınızda olsun. Bu adeta şey gibi, New York'taki Hürriyet heykeline gitmek gibi bir şey olabilir. Evet, e, devam ediyorum. Köşeye kadar gitmek istiyorum ama tabii yürürken hem de konuşursanız aslında biraz böyle nefes nefese kalıyorsunuz ama yine de keyifli. Bence ben buna da alışırım. Nelere alışmadık ki hayatta, değil mi? Hani buna alışmayalım. Sadece şey e, biraz rahatsız edici oluyor. Video çekerken böyle insanlar size bakıyorlar ya, hani konuşarak yürüyorsunuz falan. Ona alışmak belki biraz zor olabilir ama eminim ben ona da alışırım. Şöyle etrafımı yürüdükçe size gösteriyorum. İçiniz açılsın. Ay, şurada bir bank var aslında, oraya oturmak istiyorum ama orası da çok güneş altı. Şuradan bir müzik sesi geliyor. Ne var? Burada bir kafe var. Yaşlı bir amca bana böyle çok dikkatli bir şekilde bakıyor. Kamera görünce. İnsanımız irkiliyor. Ne yapacaksın? Neyse, bu benim böyle yürürken çekim yaptığım ilk çekimim olsun. Daha size bunları çok renklendireceğim. Bu işe biraz alışayım. Ha, bu arada benim çocukken denize annemlerin getirdiği yere çok yaklaştım. Bunu da çekmem lazım. Bunu çekeceğim ve ondan sonra bu videoyu kapatacağım. Bu yorum, e, bu videonun altına lütfen yorum yapmayı unutmayın. Beğeniyorsanız, beğendiyseniz likelayın, beğenmediyseniz e, dislike'a basın ya da basmayın ya, basmayın. Yani beğenmemek ne demek? Uğraşıyoruz, dil tüketiyoruz. Ay çok temiz deniz. Bir dakika, dikkatim dağılıyor. Bunu size hemen göstermem lazım. Ay çok güzel değil mi?
Şurada bakın askeri bir tesis var. Onun yanında Galatasaray Kulübü var. Onun yanında da Fenerbahçe Kulübü olması lazım. Bu iki ezeli rakip <laughs> Fenerbahçe burnunda bile yan yana duruyorlar. E, deniz temiz gibi gözüküyor. Fakat şöyle iyice detaylı göstereceğim. Bir koku var denizde. Yani hani çok kirli bir koku da değil, çok temiz bir koku da değil. O yüzden herhalde çok temiz değil ama hastalık kapar mıyız sanmıyorum. Ay aşkım benim, sen nasıl güzelsin öyle. Affedersin, rahatını biraz bozdum senin ama çok tatlısın ve çok güzel bir noktada yatıyorsun. O yüzden seni sevmeden duramayacağım. Dinlenmene devam et. Çok tatlısın. Ya bu güzel görüntü üzerine de bu videoyu artık sonlandırayım. Ve birazdan da zaten arkadaşımla buluşacağız. İlkokul sıra arkadaşımla. Ah, işte böyle güzel bir hafta sonu olsun dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar, görüşünceye dek. Bay bay.